Tavuk etli karışık dolma. Kabak ve dolmaları yıkadıktan sonra içini temizleyelim. Dolma içini kıyma, pirinç, baharat, maydanoz, soğan ile güzelce karıştıralım. Diğer tarafta kanatlarımı güzel yıkadıktan sonra hafif soteleyelim. Dolmaları doldurduktan sonra üstüne küçük domates parçacıkları koyalım. Tenceremize hepsini yerleştirdikten sonra üstüne zeytinyağı eklemeyi unutmayın. Tuz, baharat ve kaynamış suyu ekledikten sonra kısık ateşte kaynatalım. Limon veya yoğurt ile ikram edelim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.